Arkadaşlar bugün e, Squid Game oynuyorum ama şöyle bir şey var. yirmi abone olduk. Sevinçliyim. Dün, dün değil de bugün bir baktım kanalıma. Bir baktım yirmi abone oldum. Bunun için çok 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 mutlu oldum arkadaşlar. İnanamıyorum. Vallahi bu video yirmi abone özel. Ee, lütfen kanal abone olmayanlara sesleniyorum. Lütfen kanalıma kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen lütfen lütfen. Lütfen. Bir de like atar mısınız? Gel küçücük bir şey ya. Küçücük bir şey. Küçücük bir şey ya. Lütfen lütfen beni kırmayın. Beni kırmayın. Neyse. Beni kırmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi başlayalım arkadaşlar. Let's go. Ee, şöyle içeri bir girelim arkadaşlar. Böyle başlıyormuş. Ee, let's go baby. Evet arkadaşlar hala devam ediyor. Kaç dakika oldu? Ay dakika diyor. otuz altı, otuz beş, otuz dört arkadaşlar. Çok az kaldı. Biraz sonra başlayacağız arkadaşlar. Başlayacağız. Başlayacağız. mister Beast. Neyse. Oye oye arabada gaz pedal altayım. Let's go. Haydi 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 be, bu ne lan? İki saattir aha ışınlanıyoruz. Hemen içeriye gireyim. Yes arkadaşlar ışınlanmaya başladık. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Let's go baby. Arkadaşlar seçtik ve takıma katıldık. Let's go, şunu da şey yapayım. Hı. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Siz nasıl nasılsınız? Bu arada arkadaşlar e, bu oyunu biraz oynadım da ondan dolayı bana kızmayın lütfen. Birazcık oynadım da. Hii, aa, arkadaşlar otuz beş numaraymışız ya. Bakın şurada gözüküyor otuz beş numara. Tut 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 tut. Aha ben neredeyim? Ben neredeyim? Aa buradayım. Aha hey. Lütfen silah doğru. Silah yere at yoksa senin beynini çıkartırım. Yoksa senin kafanda iki saat zıplayıp silahını da kırıp iki saat kafanı kafanda kafanı kırarım he. Çünkü ayağınla ayağınla kafanı ezerek öldürürüm seni. O silahı bırak yoksa bir seni öldürmek zorunda kalırım. Neyse. yirmi otuz dört oyuncuyuz arkadaşlar. Şurada yazıyor. Bakın. Kalan oyuncular böyle bir şey yazıyor ve otuz dört diyor. Bayağı kişiyiz arkadaşlar. Kapılar açılsın haydi. Haydi açıl. Açıl kapı. Açılsana kardeşim. Açılmıyor arkadaşlar kapı. Anam ben birini, birini ben kimi görüyorum arkadaşlar? Kaplumbağa gibi mi bir şey?
Kardeşim. Aa, ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bunu bunu bilenler yoruma. Bunu bilenler yoruma gitsin arkadaşlar. Yoruma yazın. Yorumlara yazın. Bunun ismini deyin, yoruma yazın. Yorumlara yazın ki ismini bilelim arkadaşlar ya. Uuu. Resmi bir çekelim. Oh yeah, çok güzel çıktı arkadaşlar. Şu yakışıklılığıma bakın. Uy. Uy. Çok yakışıklıyım. Uy, çok yakışıklıyım. Uy, dünyanın en yakışıklısı. He, ben ayağa çekilmek istiyorum çünkü sen ismimi sildiler. Neden? Çok yakışıklıydı bu. <laughs> Neyse. Haydi. Haydi. Let's go. En önde benim arkadaşlar. Sonic, Sonic Ahmet. Panda ile ilkimiz Lox diye biri. Let's go. Let's go arkadaşlar. Let's go baby. Of. Of. Oş. Oh my god. Kardeşim aç, aç, açıl artık şu, açın şunu, açın açın. Kardeşim açın şunu. Aç. Aç aç hadi lütfen. Lütfen açın şunu. Hadi tamam. Ah tamam ya. Sonunda açtılar arkadaşlar. Sonunda ya. Sonunda sonunda. Evet arkadaşlar, bizim başımızın belası orada. Başka başla başla koş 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 koş. Aa arkadaşlar. <laughs> Ay. Ay. Ah be arkadaşlar, öldüm ya. Arkadaşlar ilkten ölünür mü ya? Bu nasıl bir şanssızlık arkadaşlar? Çok şanssızız arkadaşlar. Geriden giriyoruz. Çok şanssızız arkadaşlar. Bu ne? Bu nasıl bir şans arkadaşlar? Bakalım kaç dakika. Oo, bir dakika var daha. Of arkadaşlar, of. Oo arkadaşlar ben tırmanacağım. Ben kaçacağım buradan. Ben buradan kaçmak istiyorum. Aa, ben buraya tırmandım. Ben burada dans edeceğim arkadaşlar. Bak şimdi nasıl dans edeceğim. Göreceksiniz bakın. Bakın arkadaşlar dans ediyorum. Çok iyi arkadaşlar.
Son son otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir. Bak ışınlanıyoruz. Aa, ben aşağıya adım atladım arkadaşlar. Herkes bekliyor arka, hani bekliyor arkadaşlar. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Oh yeah, oh yeah. Araba, araba, araba. Evet, takımımı seçtik. Tabii ki de başka ne olacağım ya? Gardiyandan kimse olmadı arkadaşlar. Gardiyan olamadı çünkü Robux'u yok kimsenin. <laughs> Oya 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 oya. Böyle böyle koşuyor, böyle daha hızlı koşuyor, tamam. Koş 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 koş. Çok az kaldı, çok az kaldı. Hoppala, yetiştik arkadaşlar. G T R. Uy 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 uy. Kara kafa. Ne yapıyorsun kara kafa? Kara kafa. Sen neden oraya doğrultuyorsun bak, orada insan mı var? Ana adama adama doğrulttu adam. Adama doğrultuyor galiba. Sen o silahı çek lan. Çek çek çek. Yoksa vallahi bak yumruklarınla seni döverim he. Çek lan o, o silahını, çek çek lan. Bak şimdi bir anda ateş edersin, birini vurursun, vallahi atarlar seni. Ben de söylemesi, ben neredeyim o zaman? Ben neredeyim adam? Ben yanları kaçmışım arkadaşlar ya. Yanlardan gizlice gideceğim galiba arkadaşlar. Benim karakterim çok sinsi planlar yapıyor arkadaşlar. Bu ne lan? Ana. Bu kim? Kaç, kaç numara bu? Sıfır numara. Ay yirmi numara. Numaraymış. Bu adam mı olacak şimdi? What? What? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben suratımı göremiyorum. Ha tamam. Evet. Fotoğrafımı çekittim ve geldim arkadaşlar. Şu yakışıklı yakışıklı suratıma bakın be. O kadar yakışıklıyım ki bin yakışıklıyım. O kanka ne yapıyorsun? Üçgen kafalı. Arkadaşlar bu arada bunların hepsi e, şey, bazıları üçgen kafalı, bazen bazıları da e, kara kafalı. Bu nasıl bu nasıl bir şey? Ya, ben ortaya geçeceğim, ortaya. Koş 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 koş. Akşama kadar yorulacağız arkadaşlar. Bu sefer ölmemeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz arkadaşlar. Evet, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz.
Hadi kapıyı açın ya. Az önceki gibi açmıyoruz kapıyı. Ya kardeşim açın şu kapıyı. Yoksa vallahi kafanıza kıracağım kafayı. Kardeşim açar mısın şu kapıyı? Yani biz iki saattir bekleyecek miyiz? Tamam anladık kardeşim. Kim bilmez ki bu oyunu, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Başla de, başla de. Kardeşim başla de, başla. Başla de, başla. Hani ben oh, tamam Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar şu anda kırmızı ışık. Let's go. Duralım arkadaşlar, yoksa diğeri gibi Allah rah- Allah rahmetimize kavuşacağız arkadaşlar. Aa, görmedi benim bu yeri diyorum arkadaşlar. Beyinsiz, beyinsiz, beyinsiz. Son anda yetiştik arkadaşlar. Son anda, son anda. Çok şanslıyız arkadaşlar. Şurada bir dans hak ettik arkadaşlar. Şurada bir dans hak ettik. Let's go dans. Haydi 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 gelin hadi hadi. Arkadaşlar sadece iki kişi kalmış galiba orada. Yok bir bir tane bakon kalmış arkadaşlar. Evet, son bir dakika. Bu dansımı gör. Bu dansımı gör şunun. Şu güzel dansı gör bakon. Haydi gel çabuk yoksa öleceksin bak. Son bir dakika, bir dakika kaldı ya. Kardeşim çabuk. Go bak bak diyor, go go diyor, go go diyor. Haydi kardeşim. Sen ayvayı şimdi yedin kardeşim. Ona gücü bize yapsın. Evet, evet. Bitti diyecek ki adam durdu. Bitem yani bitiremedi. <gasps> Bitir. Hadi koş kardeşim koş. Oh sonunda vallahi iki saattir şununla uğraşıyorsun kardeşim. elli yedi dakikada bitirdin. elli yedi dakika ne? elli saniye elli saniye elli saniyede bitirdi arkadaşlar. Adamlar çıldırmışlar. Bildiğin bebeğin bebeğin üstüne çıkmışlar arkadaşlar. Şunu şuna bir bakın ya. Aa, Allah rahmetlerine kavuştular be. Dü dü dü. Gömmüşler arkadaşlar dilli. Bakın kırmızı ışık, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Ölmüşler, ölmüşler. Kırm Arkadaşlar bu arada e, kırmızılar ölmüş. Ölenlerin ölenler görüyor. Ölenler orada yani. Kırmızı ışık yani. Ölmeyenlerde yeşil ışık yanıyor.
Bakın mesela bir dakika şu gitsin. Hah bak mesela şuradaki gözlüklü mor gözlüklü adam öldü yani için şu yanlarında kırmızı ışık var yani ölmüş arkadaşlar. <gasps> Kardeşim kapıyı açın, ikinci oyuna gireceğiz. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Arabada gaz ben. Ya on saniye. Yes. En önde ben aç ben başladım arkadaşlar. Oh yeah. Adamlar daha yeni geliyor ya. Bu nasıl bir şey? Evet, evet yirmi altı, yirmi beş dakika, yirmi saniye, yirmi saniye sonra bit. Evet. yirmi saniyede bitirdim arkadaşlar. Ben birazcık kaydıraktan kayacağım. Vay arkadaş, ha sonunda geldiniz siz de ya. Hoppala. Şuradan yukarıya çıkalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Kayıyorum. Uy. Neden kaymıyor? Ben şimdi böyle mi kayabileceğim? Bak kaydım. Kaydım mı sayılıyor bu arkadaşlar? Kaymadım sayılıyor. Ya bu nasıl bir teknoloji ya? Hocam bu nasıl bir şey? Ben buraya tırmanıp yapacağım hocam. Uy çok iyi tırman. Burada ben bunu burada vuram, vuramazlar dedim, neyse. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar şu anda düz gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Let's go, let's go. Evet burayı da yaptık. Evet burayı da şöyle şöyle alıyor arkadaşlar. Çok az kaldı, bitiriyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Evet, evet, evet. Bit artık, bit kardeşim, bit. Hadi hadi hadi, oh be. Şuraya da geldi mi bitiyormuş, bitti. Evet arkadaşlar. İlk önce ben bitirdim arkadaşlar. Şuna bakın. Şuradan insanların ne yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şu bilmiyor da yapamıyor. Şurada üçgen çizen bir arkadaşımız var. Bir atladı. Kardeşim orayı çizmedi. Çiz orayı da. Ha tamam. Şimdi sen yukarıya gel. Kardeşim öyle yapacaksın. Ha, oraya getir, oraya getir, oraya getirsene, getir. Ha tamam sonunda getirdin ya kardeşim. Yoksa ölecektin. Evet. Bir tane şuradaki arkadaşlar, şurada bir kadın var. Şu anda çiziyor. Yapabildi mi? Evet götürdüm, evet yapabildi. Kardeşim yapabildi. Ha tamam. Buradaki bitirmiş. Kardeşim bu arkadaşlar anlamamış galiba, duruyor. Buradaki de anlamamış. Buradaki de anlamamış. Şuradaki yapmış zaten. Burada da biri yapmış. Bu anlam ha sonunda yapmış bu da. Arkadaşlar galiba bunlar rahmetli oldu.
Evet, iki kişi rahmetli oldu arkadaşlar. Ama biz kazandık arkadaşlar. Oye, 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 oye. Oye, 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 oye. Arkadaşlar bu arada en sonki dans var ya benim yaptığım. O dansı ben Robux'la satın almadım gerçekten. Gerçek diyorum, Robux'la satın almadım. Yani ee, yazıyor şurada yazıyorsun, e, buraya yazıyorsun ki e, dance yazıyorsun. E, çıkıyor ama şöyle şunu yazacaksınız bakın. Size şu şöyle göstereyim. Şöyle bak. Şunu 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 ilk başa böyle yazacaksınız. Sonra E yazacaksınız. Sonra da e, ayrı ayıracaksınız. Dans yazacaksınız ve dans edebileceksiniz bedavaya. Çok iyi bence arkadaşlar. Let's go. on sekiz, on yedi, on altı, on beş. Kardeşim bu adam bitiremedi arkadaşlar. Bir şey yazdı az önce. Olmuyor diyor. <laughs> Ya ya sür şunu, sür şunu. Rahmetli. Kardeşim. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar adam rahmetli oldu be. Olmuyor diyor. İki saattir öyle bekliyor adam ama yapamadı artık. <laughs> Geriden baştan başlayacak. Evet, burada ölülerin sayısı var arkadaşlar. Birazcık daha çoğaldılar. Ölüler arkadaşlar. Şimdi ne oynayacağız arkadaşlar? Kapının yanına gelin, açılacak şimdi biraz sonra. Evet. altmış dokuza yükseldi para arkadaşlar. Galiba yüze kadar arkadaşlar. Ya yüze kadar yoksa yoksa başka bir şeye kadar. Başka ya da yüzden daha çok yüksek paraya kadardır. Bilmem yani. Evet, şu anda üç kişi, dört kişi, beş kişi toplandık arkadaşlar. Let's go, haydi. Kardeşim haydi açın şu kapıyı. Ya konuşmayın da açın şu kapıyı. Hoppala, tamam, let's go. Bing bing. Let's go, let's go, let's go, let's go. Bing bing. Arkadaşlar evet. Bir tane daha kat yükseliyoruz. Evet haydi çabuk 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 çabuk. Ve, ve yetiştim tam tam yirmi saniyede yetiştim ona. Ben turuncu takım mı olsam?
Ben bu turuncu takımım arkadaşlar. Ben turuncu takımım. Mor takımda sadece bir tane televizyon adam vardı. Ve o da buraya geçti. Turuncu tıkla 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 tıkla. Ta, tıkla tıkla çek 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 çek. Kardeşimlerim arkadaşlar ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz öleceğiz öleceğiz. Tıklayın anamı. Kardeşim tıklayın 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 kardeşim tıklayın tıklayın. Ya tıklayın kardeşim tıklayın. Tıklayın. <laughs> Zaten ben. Arkadaşlar hadi hadi hadi. Evet evet yükseliyoruz yükseliyoruz yükseliyoruz. Bütün gücünüzle gücünüzle ne yapacağız? Yapacağız yapacağız yapacağız. Çok az kaldı çok az kaldı çok az kaldı. Evet çek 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 çek. Çek çek arkadaşlar çek çek yoksa öldüreceğiz öleceğiz bir şey alacak çabuk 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 kardeşim öleceğiz öleceğiz kardeşim kardeşim öleceğiz bak şimdi öleceğiz. Ah, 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 bütün gücüm de gücüm bitti arkadaşlar, gücüm bitti. Uy, kırk kırk aferin kırk yaptık kırk yaptık kırk yaptık kırk ya çekiyoruz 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 gücünü gücü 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 çok artık çok artık oldu. Erkekler erkekler yapıyoruz arkadaşlar, çok az kaldı çok az kaldı çok az kaldı, eli yapın eli yapın eli yapın. Aa, evet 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 bütün gücünüzle Par parmaklarım kırıldı arkadaşlar. Ah, hadi hadi çek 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 güçle güçle arkadaşlar güçle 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 çek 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 da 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 da. Çek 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 çek. Çok az kaldı arkadaşlar, çok az kaldı, çek öldü, öldüler arkadaşlar, öldüler öldüler. Haydi bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Onlar öldü arkadaşlar. Vay bizimkiler çok güçlü arkadaşlar. Şu kasın gücüne bakın arkadaşlar. Ay yavaş yavaş düştüler ve biz kazandık arkadaşlar. Oh yeah arkadaşlar ya. Yes. Bizden beş onlardan dört varmış arkadaşlar. E, galiba erkekler turuncuydu. Kızlar da mordu galiba arkadaşlar. Let's go arkadaşlar be. İşte bu. Kaç kişi bayağı öldüler ya. Şunun şunlara bakın arkadaşlar. Dun dut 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 tut. Bayağı kişi öldü arkadaşlar ya. Neden? Sadece beş oyuncu kaldık arkadaşlar. Sadece erkekler olarak kaldık. Tebrikler diyorlar ve doksan altıya yükseldi paramız. Bakalım şimdi hangi oyun bizi bekliyor arkadaşlar.
Let's go. Haydi, haydi yapacağız. Haydi kapıyı açın ya. Yok, sinirim bozuldu. Kapıyı açın. Ay. Chair, let's go. elli elli dakika altmış böyle bir şey verdiler arkadaşlar. İşte yukarıya çıkalım. Ona evet ona girdik zaten. Let's go, let's go. Haydi yukarıya, yukarıya, yukarıya. Yukarıya, let's go, let's go. Şu anda çok iyi, çok iyi. Haydi, haydi, haydi. Buraya da geldim. Arkadaşlar galiba diğerleri direkt aşağıdalar şu anda. Evet, girdim oyuna. Oo, onlar gelene kadar. Oo, biri geldi. Ana bu da geldi. Bu da geldi. Arkadaşlar bunlar nasıl geldi? <laughs> Çabukça. Sakın en sevmediğim oyunu demeyin lütfen. Onu oyunu demeyin. Bir tane oyun var arkadaşlar. Bu oyunda e, o, o yer e, şey böyle hani atıyorsun ya misket o. O, o yeri hiç sevmiyorum ya. Orada hep ölüyorum ben arkadaşlar. Ama bu sefer belki ölmeyebiliriz arkadaşlar. Çok heyecanlı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Evet. Çok az kaldı. Haydi kapıyı açın ya. Oy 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 üç. E ben dedim arkadaşlar. Ne? Şimdi bir diyorum. on beş saniyemiz mi var? Arkadaşlar inşallah doğru olur. İnşallah doğru olur arkadaşlar. Yes arkadaşlar, bir tane kazandık be. İki tane diyorum. Ot diyorum. İnşallah iki tane kaybedersem arkadaşlar büyük bir şey olur. Şu anda hiçbirimiz ölmedik arkadaşlar. Even miydi ya? O zaman ben birer birer gitmeye başlayacağım arkadaşlar.
Şimdi beynimi kullanmamız lazım arkadaşlar. Şimdi siz bana deyin. Eve mi? Od mu? Even mi od mu? Hayır, ben even diyeceğim arkadaşlar. Even. Hayır. Ah be arkadaşlar, öldük. Ah be arkadaşlar ya. Üf. Ah be. Arkadaşlar be, yenildik. Onlar son tura mı kaldılar yoksa kazandılar mı bilmiyorum ama arkadaşlar. Neyse be, kaybettik. Hoş bir şey olmaz ki. Hem kaybederiz hem kazanırız. Arkadaşlar görüşürüz. İyi günler dilerim. Bye bye.